Arkadaşlar bu eğitimimizde de çok fazla fotoğraf ile Photoshop'ta nasıl çalışacağımızı sizlere anlatacağım. Açmak için File, Open sekmesine geliyorum arkadaşlar. Klasörümden açacağım fotoğrafları Kontrol ya da Command'e basarak seçiyorum. Bu iki fotoğrafı açacağım. İki fotoğrafı birlikte de açabilirim. İstiyorsam böyle mouse'umla seçerek de açabilirim. Ya da ilk fotoğrafı seçip sonra Shift'e basıp son fotoğrafı da seçerek açacağım fotoğrafları seçebilirim. Şu iki JPEG dosyayı açmak istiyorum ben. Kontrol ya da Command'e basarak ikisini seçip aç diyorum. Gördüğünüz gibi bu iki fotoğraf da artık Photoshop'um içerisinde. Kontrol Tab tuşları ile aralarında hızlıca geçiş yapabiliyorduk. Peki buradaki dört tane fotoğrafı aynı anda görmek istiyorsak Window, Arrange, bakın burada çeşitli seçenekler var. Vertically'yi tıklıyorum. Bakın o dört tane görselimde dizili olarak yan yana duruyor. Burada farklı seçeneklerim de var. Window, Arrange, Four Up, dördü de yan yana duruyor. Ya da Window, Arrange, iptal etmek istiyorsam bu tarz görüntüyü şu Auto Tabs seçeneğini tıklayıp normal standart görüntü moduna getirebilirim. Şayet fotoğraflarımı yukarıdan kurtarmak istiyorsam üstüne gelip şöyle sürükleyerek bırakabiliyorum. Yani buradan tekrar bunu da sürükleyip bırakabiliyorum. İstediğim gibi bunları ayrı ayrı çalışabiliyorum. Ya da yukarıya tekrar tıklayıp mavi ekranı gördüğüm zaman o fotoğrafı eski yerine koyabiliyorum. Ayrıca fotoğraflarla çalışırken ölçüler bizim için önemliyse kullanacağımız bir opsiyonumuz var. View menüsü altından Ruler dediğimiz bir seçeneğimiz var arkadaşlar. Bak burada seçenek olarak üstüne gelip sağ tıkladığınız zaman piksel, inç, santimetre, milimetre gibi seçenekleri de ortaya çıkartabiliyorsunuz. İşte en ve boyu kaç santim, kaç milimetre ya da kaç inç buradan ya da kaç piksel görebiliyorsunuz. Bunun sağladığı bize şöyle bir avantaj da var. Buradaki çizgiye tıklayıp mouse'un sol tuşu basılıyken aşağı doğru çektiğiniz zaman kendiniz için referans alacağınız çeşitli ölçüler için çizgi çekebiliyorsunuz. Aynı şeyi sol taraftan da yapacağım. Soldan sağa örnek şu tam gözün üstüne geliyorum. Tam olarak nerede, kaç piksele denk geliyor? Buradan hızlı bir şekilde görebiliyorum. Bunlardan istediğiniz kadar oluşturup örnek buradaki Photoshop ikonu mesela kaç santim öğrenmek istiyorsunuz. Şuradan gelip iki tane Ruler oluşturup aradaki mesafeyi kendiniz için şu yukarıdan öğrenebilirsiniz. Bunları siz silmediğiniz sürece Photoshop saklar. Yani görselinizi böyle P S D olarak kaydederseniz buradaki çizgileriniz sizin için sabit olarak durur. Eğer iptal etmek istiyorsanız üstüne gelip Delete ya da Backspace'e basmanız yeterli. Eski haline getirmek istiyorsanız tekrar gelip böyle yukarıya doğru çekip ya da yan, yana doğru çekip bırakmanız, şöyle sağ tarafa doğru da çekip kaldırabilirsiniz. Yeterli.